Herkese selamlar. Yalın vloguna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Bornova'dayız. Yiyecek yer arıyoruz. Şimdi bir yer bulduk. Oraya gidiyoruz. Haydi görüşürüz.
Pardon aşkım.
Evet, şimdi arabaya gidiyoruz. Yemek yedik güzelce. Ne. Şimdi arabaya gidelim.
Samsun.
Arabadan alacaklarımızı alalım. Samsun pide bulduk. Çok güzeldi. İnanılmaz beğendik. Çıtır çıtırdı. Tam istediğimiz gibi <laughs> yapmışlardı. Şimdi arabadan gideyim, gözlüğümü alayım da görmem falan diye. <laughs> Şimdi sonra da konser alanına geçiyoruz. Sizlerle paylaşım yapacağım. Görüşürüz.
Bir sıra Seren.
Aynen.
C dört on bir.
Herkese selam. Biz şimdi yerimize geldik. Oturduk. Gayet de iyi bir yerdeyiz. Umarım önümüze birileri gelmez diye düşünüyoruz. Şimdi size onu göstereceğim. Şimdi Yalın'ın çıkmasını bekliyoruz. Kankimle.
Yıllar sonra.
<laughs> Haydi bakalım, sizlerle paylaşacağım.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Aynaya baktın, senden ötesi yok. Aynayı sev. Radyoda sevdiğin şarkı çalmış. Radyoyu sev. Kalbine baktın, kadın kapı duvarmış. İyi mi? Bazen herkesten sıkıldım, herkesten sıkıldım oluyor. Kişi çekip Olmasa da olur. Olmasa da olur. Baktım hepsi sensin. Devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu.
Sorumluydum. Anladım her şey sensin.
Sevgiliye zalim diyecek bir adam değilim artık. O yüzden şarkının adını Ellerine Sağlık olarak değiştirdim. Beraber söylemeliyiz İzmir. Hazır mısın İzmir? Hadi. Ellerine sağlık.
Hadi durma kutla bu zafer senin, yüreğine sağlık. Yalan dünyada tek zaferin,
Onu kaybetme, onu kirletme, hırsınla süsleme. Ellerine sağlık. Hadi durma kutla bu zafer senin, yüreğine sağlık. Yalan dünyada tek zaferin, onu kaybetme, onu kirletme, hırsınla süsleme. Üzemez beni, ölüm korkutabilir mi? Sen olmadan bu kalp hissedebilir mi? Güneş batmış bana ne, ellerin yok kime? Yerine koyamadım, koyamam, razı olamadım sensizliğe. Kalpler yanmış, yağmur ıslatmış, Tanrı korumuş ya sevenleri. Son nefesinde elimi sen tutacaksın, son sözlerimi bir sen duyacaksın. Meleklerin sözü var, meleklerin sözü var. Kime öyle insafsız ki küçük bir boşluğun yaralar. Ellerin kolların bağlansa da sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun.
Ben anlamadım. Sustum sustum sonunda dayanamadım. Aşk mısın dert misin yoksa canına susamak mı? Benimki hayatı kovalamak mı?
Hala anlamadım. Aşktan adam misali.
Seviyorum, seviyorum Senden hiç haber yok. Yanıyor ağlıyorum da senden hiç yok. Eriyorum
Görüyor senden hiç adım yok. Aşk ne demek? Aşktan yanmak ne demek? Esiyor aşkın rüzgarı, kalbime esiyor bir güneş düşü, hiç gitmiyor. Geceleri uyurken sen, sabahı zor getiren ben, şarkılar susuyorken, şarkılar yazdıran sen. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam, aklımı alamıyorsam.
Aklımı alamıyorsam aşksın. Eve senle dönüyorsam, evden senle çıkıyorsam, yine de doyamıyorsam aşksın.
Sen sözsüz bir şarkı gibi duruyorsun öyle. Ne söyledim de bana hala dargınsın. Ben gördüm hatamı, paylaştım seninle.
Erken uyandım gittim sana, güller aldım mutlu ol diye, mutlu ol diye. Bu sabah bitini anladım, ağladım sana, şarkı yazdım sonsuz ol diye, sonsuz ol diye. Unutursam mı?
Herkese selam. Şimdi ara verdik. Nasıl geçti?
Çok güzeldi.
Çok iyiydi yani bence.
Yalın kendini biraz geliştirmiş.
Biz bayıldık. <laughs>
Yani kaç senesinde gitmiştik biz en son?
Biz bayağı eski gittik. Yani sahnede o kadar şey yoktu.
Eski gittik.
Bu sefer bayağı iyiydi. Yani biz bayıldık. Çok güzeldi.
Evet, çok güzel oynuyor ya. Çok güzel, aynen.
Bayıldık yani ki olduğumuz yer biraz arkalarda ama yani biz sahneyi sahnesi yani sahneyi görüyoruz ya.
Ama başka yer bulamadık ki. Seren son anda alınca mecbur kaldık yani.
Sahne çok iyi bence. Hani görüşümüz iyi. E, alan da çok iyi yani. Çok arkalarda değiliz şey olarak da.
Aynen. Yani buranın bir tık önü olabilirmiş ama işte bilet olmadığı için mecbur kaldık biz de.
Ama bence iyi.
Bir dahakine artık yalnız en önde izlemek gerekirmiş.
Aynen öyle. Bir dahakine en önde. Bence Yalın'ı en önde izleyin siz de.
Bence de siz de aynen.
<laughs>
Arkalarda olmuyor.
Yani burada güzel ama tabii daha net görmek için daha önden izlesek daha iyi.
Aynen.
Beş tane evlenme teklifi oldu bu arada.
Evet.
Hemen arada bir geçelim bunları.
Evet. Beş tane.
Beş tane evlenme teklifi oldu. Sonra neler oldu? Şu an herkes fotoğraf çekiliyor.
Aynen.
<laughs> Biz şu anda ara verdiği için oturduk.
Herkes fotoğrafını çekiyor.
Bir e, kritik yaptık.
Su almaya çıkacaktık ama çıkamadık.
Evet, çıkmayalım, gerek yok. Çok fazla duracağını zannetmiyoruz. Böyle. Neyse, gene aralarda ben video çekerim. Şimdilik görüşürüz.
Hoşçakalın.
İyi akşamlar. Önce dakikalara kırgın, sonra saatlere ve günlere dargın. Biliyordum, biliyordum, sonu sessizlik, sonu özlem. Son maziye gömdüm ben, aşk diye öldüm ben, aşk diye öldüm ben. İlerle. Hani bu dağların ardında güneş doğmayacaktı. Hani bundan başka şehirde barış olmayacaktı. Sana sarıldım.
Trenler apaçık ortada, sen hala yüzüme gülümsüyorsun. Aşk içinde misafir olmaz.
Yazdım her yere aşk diye, kimse bilmez, kimse duyamaz. Bir kuş uçar kalbimden kalbine, kimse görmez.
Sen söyle, yok yere savaşmayalım. Canın çekmiyorsa gülün, boşuna harcamayalım. Bittiyse söyle, sevgili rolü oynamayalım. Aramız karalanmışsa aşkın boşuna harcamayalım.
Yandı tüm ışıklar yeniden, nasıl parlıyor aşk gözlerinden, İçimi yetiyor şimdiden. Sana saklamışım her şeyi, güzeli ben. Sevmeler, sarılmalar, şarkılar, öpücükler. Bu yüzden koşarak kavuştum, bu yüzden son fırtına ikimizden.
Erken geliyor
Sevmeler, sarılmalar, şarkılar, öpücükler. Yıllardır bekliyorum.
Rüyalar gibi yaşatır aşkım ikimizi.
Geliyor, o da biliyor, kalbimi yerden yere vuruyor.
Güzel bir keşke söz olurum, kırmızı şallar. Gelirsin diye yol olurum, sarsılır Allah. Güzel bir keşke söz olurum. Yalnız şöyle, beklentiyi çok yukarı çıkarmayalım. Yani ben bunun çok iyi döndüğünü de gördüm. Kötü dönüşleri de duyuyorum. Çok duymak istemesem de. Kötü dönüş derken cevap alamamak gibi yani tabii. Onlara birer mesaj atalım isterim. Yeri gelmişken de evde bıraktıklarımız diyorum ama eşinin, sevgilisinin elinden tutup bu konsere gelmiş olan beylere de bir alkış rica ediyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Çünkü ben onları aralarda görebiliyorum. Tecrübe, yirmi bir senelik tecrübeyle arada o beyleri görebiliyorum. Ulan nereden geldik buraya şimdi falan tadında böyle hiç ellerini hiç açmıyorlar bütün konser. Ama başımızın tacıdır. Çünkü hanımcılık kazanacak. Söylüyorum. Hazır mısınız? Telefonlar hazır mı? Mesaj yazıyoruz. Halbuki iste ömrümü, iste gönlümü, iste yoluna sereyim. Benimle şu yolunun konserine gelmedin. Gelmedin ya. Alacağın olsun neyleyim? Yazın gönderin. Ya sonundaki alacağın olsun neyleyim kısmını siz artık bildiğiniz gibi çok sinirliyseniz o kısmına karışmıyorum. Geri dönüşleri sosyal medyadan bekliyorum. Ne olur yazın. Halbuki söylüyoruz beraber. Hadi. Hazırlanmış
Diyorum. Aşkı gönül gözünden görmediklerim var ya, seni her haline seviyorum. Beraber uyansak, bütün gün sarılsak bana yetmez. O anı dünyaları değişmez. Geceyim, karanlığa döneceğim. Dünyaları değişmez.
Çünkü perküsyonda Mehmet Akatay. Hadi kızlar, görelim. Görelim İzmir. Eski fotoğraflar, mutlu gülen iki yüz, merdivende sarılmış yüz, hiç bırakmayacak gibi.
Güvenme bu kadar aşkıma, hiç öyle sağlamdan değilsin. Titrerim kendi üstüme, benden değerli değilsin, değilsin. Bir bakmışım ben yokmuşum, üzülmeye doymuşum. İsyanımı yola koyup hayatından kaybolmuşum. Bir bakmışım ben yokmuşum, üzülmeye doymuşum. İsyan kaybolmuşum.
İçim içime sığmıyor. O dedikodu kişi dolu kişi ben değilim sanki. İzlerin bana yeter. Şimdi keşke
Üzülmeseydi şarkılar, hala sana yazılıyorlar, hala buram buram.
Sen kokuyorlar. Keşke
Oyunlar oynamasaydık, üzülmeseydi şarkılar, hala sana yazılıyorlar, hala buram buram, sen kokuyorlar.
Bir besteci için bundan daha güzel bir an olamaz. Şöyle söyleyeyim.
Siz olmasanız dört duvar arasında kalır, hiçbir yere gidemezdi bu şarkılar. Biz beraber buralarda buluşuyor, kavuşuyor ve beraber şarkılar söylüyoruz diye anlamlı benim hayatım. Siz benim hayatımı verdiniz bana yirmi bir senedir. Farkında değilsiniz. Tam yirmi bir senedir beni dünyanın en mutlu insanı yapıyorsunuz. Özellikle son birkaç sene bulutların üstünde. Çok seviyorum sizi ya. Vallahi. Bu anı çok seviyorum. Burada olmayı. Sizler canınız yandığında, her kalbiniz kırıldığında, her mutsuz olduğunuzda ya da her kalbiniz çalındığında, her mutlu olduğunuzda, yüzünüzde güller açtığında hep bana gelin. Ben hep beklerim. Böyle, böyle beklerim. Keşke oyunlar oynamasaydık, üzülmeseydik şarkılar. Hala sana yazılıyorlar, hala buram buram sen kokuyor. Şimdi son kez.
Herkese günaydın. Dün Yalın konserinden sonra tekrardan sizlere bir paylaşım yapamadım. Konser o kadar güzeldi ki seslerim kısılmış, burnum akıyor. Hasta oldum herhalde. O kadar eğlendik ki inanılmaz güzel bir konserdi. Umarım siz de izlerken çok keyif alırsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmelerinize devam edin. Böyle de paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.